Merhaba arkadaşlar. Bugün Göztepe Fenerbahçe mücadelesini izleyeceğiz. Tepki vereceğiz. Bakalım hakemler gene Fenerbahçe'de kırmızı kart jokeri, penaltı jokeri verecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Evet, Fenerbahçe maça başlayacağız.
Düdük geldi. Düzler geldi. Maç başladı. Harvey topu aldı. Yeni transfer. Döndü. Atay yönünü belirledi.
Bakalım Göztepe etkili geliyor.
Cerny. Serhat önünde Cerny ortayı yaptı. Sekti, boşta kaldı. Atak devam ediyor.
Penaltı.
Orada Arda Okan var.
Kesinlikle penaltı. VAR'a gitmesi lazım.
Ege. Şut sekiyor Skriniar'dan İrfan Can.
Bakalım VAR'a gidecek mi?
İşte az önce ceza sahası içinde yaşananlar.
Bakalım.
Janderson ve Amrabat eşleşmesi yeniden ekranlarda.
Gidecek mi ama ama gitmedi.
Fred. Savunma girdi araya Yasin Kol.
Kesinlikle bir şey yok bu Burak'ın pozisyonunda.
Pozisyona yakın. Top dışarıda. Fenerbahçe kullanacak dedi pozisyon bu. Heliton ve Jhon Duran ikilisi. Archie Brown, Szymanski yerde kaldı, kalktı. Ardından müdahale geldi. Çekti top.
Ege ama Bravo.
Şut savunma Archie Brown. Bokele geldi Archie Brown.
Bravo çok kurtardı maalesef.
Sert şut İrfan Can.
İrfan.
İrfan Can Eğribayat.
İrfan Can kurtardı maalesef gene.
yirmi üçüncü dakika. Archie Brown. Jhon Duran.
Oo, kesinlikle kırmızı yap.
Ege mücadelesi.
Kadronun hakkı.
Yasin Kol geldi.
Kesinlikle. Çünkü böyle girse kokuyor.
İtirazlar var. Sarı kartı elinde.
Ankara Gar Ankara Gücü Galatasaray maçında da Mustafa Muhammed böyle yapmış ki kırmızı kart demek ki. Kesinlikle kırmızı kart diyemesi lazım ama hakem sarı kart verdi.
Sarı kart Jhon Duran. Szymanski. Brown'a bıraktı. Szymanski yerde, oyun sürüyor. Brown'dan pas. Jhon Duran. Jhon Duran koştu. Jhon Duran rakibiyle mücadelesi. Şimdi sarı kart geldi. Juan. Sebastian Szymanski'nin ortası Arda Okan. Ceza sahasında sekti top. İtirazlar var Fenerbahçeli oyunculardan yoğun bir şekilde. Yasin Kol'un etrafında şu anda Fenerbahçeli futbolcular. Oyun sürüyor.
Kesinlikle bir şey yok. İtiraz etmene kesinlikle gerek yok. Hiçbir şey yok bu pozisyonda.
Juan koştu.
Ege Göztepe vur.
Juan çaprazda. Juan topu çekti. Juan yerden bıraktı. Amrabat, kaleci İrfan Can.
Olmadı.
Oosterwolde geldi.
Oo.
Yasin Kol'da kartı geldi, sarı kart.
Sarı yemesi lazım. Tamam, karar doğru.
Bir sarı kartta Jayden Oosterwolde'ye çıkıyor.
Ege Bey Göztepe bir tane bir sıfır yangıya.
elli dokuzuncu dakika.
Solda Szymański var. Semedo yerde kaldı.
Oo, sarı kartı var, kırmızı yiyebilir.
Kart. Sarı kart.
Evet.
Kırmızı kart Doğan.
Kırmızı. Göztepe on kişi kaldı.
Ben değil diyor Doğan. Ben dokunmadım diyor. Takım arkadaşını gösteriyor. İkinci sarı kırmızı geldi. Yasin Kol.
Ben dedim ama kırmızı yer dedim.
Sanderson da o noktada.
Olmadı. İnşallah on kişi mü- mü-
Doğan geldi
O
mücadeleye edebilir.
yanına.
dokunmamış ki.
He?
Yasin Kol'un yanında pozisyonu söylüyor.
on kişi
elli üçte sarı görmüştü, ikinci sarı.
yenebilir inşallah. Gene ne oldu?
İsmail sarı kart gördü. Kendi alanından çıkıp neden oraya havlu getirip verdin dedi.
Ne alaka alabiliriz? Alabiliriz.
Ardından kırmızı kart. Kırmızı kart.
Allah'ım ne Rabbim.
İsmail Köybaşı. Yerde vurdu.
Gerekir ama akamadı. Oh.
Dışarıya. Out. Emerson. Emerson.
Oo, Oosterwolde'nin sarı kartı var.
Sarı kart. İkinci sarı kırmızı.
Kırmızı on kişi kaldı. Ege Göktepe yaparsın şovunu.
Kenedos Carole.
Ege inşallah akarsın.
Bir kırmızı kart daha İzmir'de.
Ege.
elli dokuzda sarı kart.
Ege Göktepe. Ege.
Efkan orta yaptı. Kafa dışarı gitti top.
Akamadı gene.
Alan Santos.
Gene ne hakkı?
Oyun devam etti. İtirazlar da devam etti.
Kesin buna verirler. Ben Vigo'nun başında ne dedim?
Yasin Kol gelmeyin diyor.
Fenerbahçe bir tane kırmızı kart jokeri, bir tane de penaltı jokeri dedim.
Bu. Dinliyorum, sakin diyor. Pozisyon.
Verdi ki.
Karar.
Abi var ki penaltı verdi.
Penaltı.
Kendini neye hakkı bak, kendini neye hakkı penaltı verdi.
İlkan İzmir'de.
İnşallah maç helal olsun be.
Talisca yetişti. Dönen top. Talisca. Talisca vurdu savunma.
Kukarı oh.
Savunma girdi araya.
Oh. Helal olsun.
Penaltı kaçtı. Penaltı kaçtı.
Böyle böyle yapıyor. Helal olsun lan helal.
Risk çıkardı.
Sıfır sıfır bitecek. Helal olsun ha. Belki son dakika kalkar mı inşallah.
Şimdi Furkan, Yusuf sekti.
Şimdi arkaya yapabilir belki.
Emerson orta, Emerson.
Ege. Vur.
Emerson dışarı yolladı.
Kısa iki ve bu pozisyonun birikim az bitti.
Emerson.
Sıfır sıfır olsun. Aramızda beş puan fark var.
Sabancı Stadyumunda maç sona erdi.